Sıralamayı değiştirecek olan bu maç çok önemli. İki oyuncuya da başarılar. Top yükseldi. Bakalım kim vuracak? Yukarıdan gol, ilk gol geldi. Kafa vuruşu geldi. Havadan vurdu. Güzel bir kafa vuruşu. Kalesini mükemmel savunuyor. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Örümcek ağlarını temizledi. Maç 2-1. Sürekli 90. Durum 3-1. Golü üstten arıyor. Kalesinde devleşti. Havadan vuruş. Gol! Bunlar çift gol geliyor. Bu gol çift sayılacak. Büyük kafa kullandı. Topu kafa vuruşuyla gol geldi. Fark açıldı. Ama süper güçler hala durumu kurtarabilir. Kafayla topu uzaklaştırdı. Oradan golü var. İki tarafta sahada kazanmak için ve top ağlarda. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. Ceza sahasına doğru 45 saniyeyi geride bıraktık. Top kafasında rakibin gelmesini mükmemmel bir kafa golü. Ayağının içiyle vurdu. Gol olup yağıyor. Gol, gol, gol. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Top direğe çarptı. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Topu 90'a astı. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Havadan vurdu. Mükemmel bir gol. Şansını kafayla denedi. Oradan golü var. Gol, gol, top fileler. Ateşli top geldi. Kurtarmak çok zor. Güzel şut. Maçın sonuna gelmek üzereyiz. O nasıl bir şut? Sürekli 90'ı görüyor. Bu şut top kendi ağlarında. Gözler artık hakemde. Gol geldi, gol geldi. Mükemmel bir gol. Düdükle birlikte maç bitiyor.